Kalça avasküler nekrozunun özel isimli bir, çocuklarda görülen özel isimli bir hastalığı vardır. Perthes denilen bir hastalık. Perthes, yetişkinlerdeki avasküler nekrozun, kalça avasküler nekrozun çocuklarda olmuş halidir. Çocuklarda olduğu zaman sonuçları, iyileşme süreci, müdahaleleri tabii yetişkinlere göre çok daha farklılık arz ediyor. Onun mesela yetişkinlerde farklı bir sınıflama sistemi vardır. Çocuklarda daha farklı bir sınıflama sistemi vardır. Ben böyle kabaca bunlardan bahsedeceğim. Perthes sonuçta kalça kemiğine giden, çocuklarda kalça kemiğine giden dolaşımın bozulması ve bunun sonucunda da kalça başında bir deformasyon oluşmasıdır. Bu genelde erkek çocuklarda olur. Erkek çocuklarda olduğu, yani kızlarda da olur tabii ki ama erkek çocuklarda daha sıktır. Bunun yaşla bağlantısı da vardır. Yani yaş daha erkenken veyahut da daha ileriki dönemlerde görülebilir ama genel görülme yaşı ortalama 8-9 yaş civarındadır. Daha erken de görüldüğü zamanlarda prognozu biraz daha kötüdür. Yani 4-5 yaşlarda görüldüğünde biraz daha kötü olabilir prognozu. Şimdi Perthes hastalığını nasıl tespit ederiz? Çocuktaki aksama. Yani en tipik bulgu aksamadır. Bu bazen ilginç bir şekilde ağrısız bir aksama şeklinde de olabilir. Yani sadece dışarıdan baktığınızda çocuğun ağrısı yoktur, normal işlerini yapıyormuş gibi görünür ama aksayarak yürür. Ama genelde hem ağrı vardır hem aksama beraberdir. Şimdi bunların tedavisi nedir? Perthes'in eskiden tedavisi çok radikal yöntemler vardı. Yani ilk tespit edildiğinde ameliyatlar öneren vardı. Bazı tıbbi nosyonlara göre 1,5-2 sene hiç üstüne bastırmama tedavi yöntemi vardı. Kimisinde 6 ay boyunca ayağına ağırlık asaraktan yatırma yöntemi vardı. Kimilerinde özel aparatlarla ta kalçadan ayak bileğine kadar metal desteklerle yükü ayak bileğine aktarma cihazları kullanıldı. Yani bunlar son 15 seneye kadar, 10-15 seneye kadar sıklıkla kullanılan yöntemlerdendi. Ama sonuçta bunların mesela çocuğu düşünsenize 2 sene yatak istirahati veriyorsunuz, yatıyor. Böyle bir şey mümkün değil ve işin daha da kötü tarafı böyle yatarak tedavi edilenlerde de tedavi edilmeyenlere göre ciddi bir farklılığın olmadığı da tespit edildi bir müddet sonra. Veyahut da 6 ay işte ayağına ağırlık bağlayarak yatakta yatırıyorsunuz ki kalça eklemi çekilsin, buradaki basınç azalsın. Böylece hastalık iyileşsin diye. Ama bunun da sonuçta bir işe yaramadığı. Bunlar son derece zahmetli, eziyetli, çocuğun psikolojisi üzerine olumsuz etkileri olan tedavi yöntemleriydi. Bunlar terk edilmiş durumda. Şu anda Perthes'te ne yapıyoruz? Perthes'i biraz seyrine bırakmak gerekiyor. Çünkü ne yaparsanız yapın sonuçta bu hastalık başlıyor, ilerliyor ve bir yerde sonlanıyor. Ve sonlandığı zaman oluşmuş olan değişim geriye dönüşümsüz bir değişim kalıyor.
Şimdi biz bunlarda, bu çocuklarda mümkün olduğunca işte beden eğitimi derslerine gitmemesi, ağrılı dönemlerde koltuk değneği kullanması ama mümkün olduğunca da normal yaşantısına devam etmesini öneriyoruz. Çünkü biliyoruz ki diğer bahsettiğim tedavi yöntemleri bunun üzerine çok bir etkisi yok. Peki bu dönemde çocuğu tamamen takip dışı mı bırakıyoruz? Öyle bir şey söz konusu değil. Aralıklarla çağırıp hastalığın seyrini takip ediyoruz. Çünkü Perthes bir noktada durabilir. Yani aşamaların hepsini geçip en son noktaya da ulaşabilir. Yani ciddi bir deformasyonla da sonuçlanabilir. Ama orta noktada bir yerde durup hafif deformasyonla da sonuçlanabilir. Eğer hafif deformasyonlar sonuçlanmışsa zaten ileriki hayatına çok ciddi problem oluşturmadan devam ediyor. Ama deformasyon giderek artıyorsa, işte ne bileyim baş iyice mantarlaştı, yassılaştı, işte yuvanın üst tarafına ciddi baskı uyguluyor ve kenardan çökmeler meydana getiriyorsa bu hem hastalığın daha ileri boyutlara geçmesine hem de çocuğun günlük yaşantısını ciddi manada etkilemesine yol açabilir. O zamanlar cerrahi müdahale yöntemleri var. İşte kemik çevirme ameliyatları var veyahut da yuvanın kafanın üstüne çevirme, döndürme ameliyatları var. Tıraşlama ameliyatları var. İşte o baskıyı azaltmak için. Bu tip müdahaleler zaman içerisinde gerekebilir. Ama bunları en başından karar vermek mümkün değil. Yani bu hastalık burada başladı, nerede biter bunu en başından söyleyebilmek mümkün değil. Bu ancak takiplerle mümkün. Bu takip süresince de müdahaleler gerekli olursa o anda yapılması lazım.